Merhaba hocam, nasılsın?
Çok iyiyim Veysi. Dün akşam inanamazsın kimlerle birlikteydim. Yani gerçekten rüyamda görsem inanamayacağım bir dörtlü. Gülben Ergen, inanamayacaksın. Üniversite rektörü, böyle büyük akademisyen Deniz Arıboğan, ülkemizin gerçekten çok sempatik bir şahsiyeti. Atilla Taş ve eski başbakanımız Ahmet Davutoğlu. Bu dördüyle sohbet etme şansı buldum desem sana, hem de tek bir odada, inanabilir misin?
İnanmam hocam. Bir, bu dördünü nasıl buldun? İki, senin bunlarla ne işin var?
<laughs> Üç, bir şey daha söyleyeyim, ben Amerika'dayım. <laughs> Sosyal medya inanılmaz bir şey. Yeni bir uygulama var, Clubhouse diye. Gerçekten müthiş.
Hmm.
Hiç aklına gelmeyecek insanlarla seni bir araya getirip sadece hani böyle televizyondan izler gibi değil, soru sorabiliyorsun, cevap alabiliyorsun, konuşabiliyorsun, davet edebiliyorsun. Tamamen sesli ama. Görüntü falan yok, YouTube gibi değil. Sadece sesli buluşuyorsun insanlarla. Çok hoş. Sen de katıl. Clubhouse'una bir davetiye göndereyim.
WhatsApp'ta da sesli atabiliyorsun. Bunun farkı ne?
Şimdi WhatsApp'ta tanıdıklarınla haberleşebiliyorsun. Bu böyle kahve gibi.
Hmm.
Hani kahveye gidersin, kahvede kim olduğunu bilmezsin ya. Gittin kahvede bir bakıyorsun, aa Gülben, aa bir bakıyorsun <laughs> işte Atilla Taş.
Ha, ortaya karışık. Hmm.
Hani bunları gördüğünde sevinir misin onu bilemiyorum ama <laughs> bunlar orada olabiliyor yani.
Hı.
Clubhouse Türkiye'de şimdi habire çok hızlı bir şekilde popüler oluyor. Sebebi de şu, tam böyle Türklere uygun yazı çizi falan. Ya WhatsApp'ta çok yazmıyoruz zaten.
Doğru.
Tek tük ufak tefek böyle yani gerçekten etkileşime yardım edecek kadar yazışılıyor.
Yani boş konuşmayı seven gelsin diyorsun. <laughs>
Ya ister boş konuş, ister dolu konuş, nasıl konuşursan konuş, tek, tek bir püf noktası var, konuşman gerekiyor.
Hocam peki birçok kişi aynı anda toplanıyor ya. Ses karışımı, aynı anda konuşmalar, onun önüne nasıl geçiliyor?
Çok güzel yapmışlar. Bir kere altyapı çok güzel, pırıl pırıl bir konuşma ortamı var. Bir de mikrofonlar var. Herkes aynı anda mikrofonunu açmıyor. Genelde bir odanın birkaç moderatörü var. O moderatörler istediklerine söz hakkı veriyorlar.
Hı.
Yani mikrofonu açabilir, kapatabilir. Seni konuşmacıların arasında ya da konuşmacıların arasından tekrar dinleyicilerin arasına alabilir. Benim şu an gördüğüm kadarıyla gayet işlevsel yani. Gayet güzel, hiç böyle bir kakafoni falan e, olmuyor. Hatta <laughs> sana şöyle söyleyeyim, biz şimdi iki kişi konuşuyoruz ya.
Hı.
Bazen ben senin sözünü kesiyorum ya da sen benim sözümü kesebilirsin. O kadarı bile olmuyor. İnsanlar da inanılmaz şimdilik medeni.
Şimdilik.
Yani susuyorlar, konuşuyorlar falan.
Bu kadar yayılmasını neye bağlıyorsun? Bir şey girişim ortaya çıkartmak kolay nispeten, yanlış anlaşılmasın, fakat bunu duyurmak daha zor. Pazarlamak daha zor.
Ya kesinlikle bu çok e, Facebook gibi büyüyor diyeceğim. Şimdi Facebook'un nasıl büyüdüğünü tabii birçok insan bilmiyordur.
Hı.
İlk başını biliyorlar da ikinci, üçüncü aşamasını bilmiyorlar. Yani işte, evet Mark Zuckerberg işte Harvard'da başlatıyor falan. Ama Harvard'dan sonra pat diye bunu halka açmıyor. Yine başka bir elitist kurum olan hemen yeni başında M I T var. M I T'yi açıyor. Yale Üniversitesi'ni açıyor. Brown Üniversitesi'ni açıyor.
Yani böyle önce Ivy League, yani sekiz tane Amerika'nın en büyük okulunu açıyor. Sonra Stanford'u açıyor. Caltech'i açıyor. Sonra İngiltere'de Cambridge ve Oxford'u açıyor. Yani yüz bin tane üye var ama yüz bin tane seçkin üye var.
Evet.
Dolayısıyla herkes bu seçkinlerin arasına girmek istiyor. Onun için de Facebook öyle büyüdü. Sonra işte dünya çapında bir şey oldu. Şimdi bu nasıl oldu da Clubhouse böyle hızlıca büyüyor dediğin zaman, şimdi bunun bir farkı var. Benim bildiğim kadarıyla, başka varsa bilmiyorum. İlk siyahların kurduğu bir sosyal medya bu. Yani start, siyahların kurduğu startup sayısı veya büyüme potansiyeli çok olan startup pek fazla yok ya da ben bilmiyorum.
Hı.
Ve bu sosyal medya kurulduğunda hemen Amerika'nın siyahi dünyasının en önde gelen siyahları, işte meşhur rap şarkıcıları, meşhur e, siyah film yıldızları falan e, Clubhouse'un üyesi oldular, orada konuşmalara falan katıldılar ve öyle olunca referanslar büyük, endorsement, yani arkada duran insanlar e, çok popüler şahsiyetler olunca birdenbire bu böyle bir önem kazandı. Burada çok ünlü, yani Türkiye'nin Cem Yılmazları diyelim, Amerika Birleşik Devletleri'nde bunda konuşma falan yapınca dediler ki bizim de bu platforma girmemiz lazım. Türkiye'de Cem Yılmaz deyince her kesimin saygı duyduğu bir isim olduğu için, yani komedyen olarak herkes onunla olmak istiyordu. Amerika'da da siyah bazı komedyenler, Chris Rock gibi, beyaz olsun, Hispanik olsun, herkes saygı duyuyor. Adam büyük, büyük, müthiş bir kafa, süper komik, süper tespitleri var ve sadece komiklikle kalmıyor. Hayati bir sürü analiz ve tahlilleri var. E Chris Rock şimdi Clubhouse'a gidince demek ki bu iyi bir şey ki bu adam burada çıkıyor diyorlar. Millet de oraya dolaşmaya çalışıyor. Elon Musk da mesela pazar gecesi tam bilmiyorum ama iki saat falan herhalde canlı yayın yaptı. İşte Tesla'yı anlattı. İşte bu Mars'ta nasıl olacak vesaire.
Hmm.
Benim soru sorma şansım olmadı ama soru da aldı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biz de o akşam ilk kez Clubhouse'un limitini de gördük. Bir odalar var böyle konuşma yapılan odalar.
Hı hı.
Yani bunları şey gibi, fiziksel oda gibi düşün. Maksimum beş bin yedi yüz kişi alabiliyormuş. <laughs> Çünkü beş bin yedi yüzden sonra katılmak isteyenleri şey sistem dahil edemedi şeye.
<laughs>
Odaya alamadı yani.
Instagram'dan, YouTube'dan canlı yayın yapacağına burada canlı yayın gibi sadece sesli konuşma yapabilirsin diyorsun. Eğer bir kitleye seslenmek istiyorsan ya da bir arkadaş topluluğuyla sohbet etmek istiyorsan.
Evet. Ama şöyle bir farkı var. Sesle görüntü birbirinden çok apayrı içerikler. Şimdi kimse seni görmüyor. Tamam mı?
Evet.
Hani konuşuyoruz böyle, hani ekranda beni kaydediyorsun.
Hı.
Sen orada pijamayla mı oturuyorsun? <laughs> Kahve mi içiyorsun? Yoksa çok affedersin tuvalete gittin, hacetini mi yapıyorsun? Bunu bilmiyoruz. <laughs> Tamam mı? Bu büyük bir rahatlık. Instagram'da hani kendini ortaya koyuyorsun. Canlı yayın yapıyorsun. Yine kendini ortaya koyuyorsun. Clubhouse'un hani esprilerinden biri hani nasıl göründüğünün hiçbir önemi kalmamıştı. Sadece sesli iletişim kurmak, radyo gibi başkalarının konuşmalarını dinlemek falan büyük bir özgürlük. Yani yürüyüşe çıktın, tamamen serbestsin. Arabada gidiyorsun, tamamen serbestsin. Evde iş yapıyorsun, tamamen serbestsin. Bir de etkileşim olağanüstü kıymetli bir şey. Mesela Instagram'da etkileşmiyoruz. Yani Instagram'da biri kendini ortaya koyuyor.
Evet.
E sen de ne yapıyorsun? İşte like ettim ama çok güzelsin, şöylesin, böylesin falan filan, bu kadar yani.
Hı
Burada hani konuşuyoruz. Şimdi seninle konuştuğum gibi soru soruyorsun, cevap alıyorsun. Bir de insanlar kapalı değil yani sosyalleşiyoruz. Yani bir odada o genelde en az beş altı konuşmacı oluyor. Onlar katılımcılardan birilerini konuşmacı yapıyor ve bir sonraki an ne olacağını bilmiyorsun. Instagram'da öyle bir şey yok. Instagram'da takip ettiğin biri varsa bir sonraki anı belli. Önceki fotoğrafa benzer bir fotoğraf koyacak yani. <laughs> Anlatabildim mi? Bunda öyle değil. Hem konular sürekli canlı, dinamik değişiyor.
Hı.
Katılımcılar değişiyor. Bir de o, o an oradaysan dinleyebiliyorsun. Bir daha hani YouTube gibi geri dönüp bakamıyorsun.
Anlık olan bir şey.
Facebook gibi bakamıyorsun. Anlık yani uçuyor gidiyor. Oradaysan oradasın, değilsen yoksun. Ses kalitesi yani herkesi pırıl pırıl duyuyorsun. Bence bu çok güzel bir şey. Yani aynı odadaymışçasına. Normalde Zoom'da falan şimdi bağlanacaksın, işte yok şifre gidiyor, o oluyor, bu oluyor. Bunda öyle bir şey yok. Pat diye giriyorsun orada hiç yani teknik o altyapısını çok güzel kurmuşlar. Bir saniye içerisinde o odadasın. Hocanı veya dinlemek istediğin kişiyi dinliyorsun veya öğrencini görüyorsun, sen konuşuyorsun. Çok güzel.
Peki her odaya girebiliyor musun yoksa senin odaya kabul edilme şartın gibi bir şey var mı?
Genelde odaların kapısı açık. Sadece davetlilerin girebildiği odalar da var.
Buna her yerden ulaşabiliyor muyuz yani? Android, iOS, web'ten direkt herkes ulaşabiliyor mu?
Bu şu anda bir parça elitist bir şey. <laughs> Apple herhalde çok bayılıyordur bu işe. Çünkü sadece iPhone kullanıcıları telefona indirebiliyor. Şimdi ben Amerika ile Türkiye'yi kıyaslayınca bir iPhone on bir, on iki falan Türkiye'de kaç para? on bin lira falan.
on beş,
Ya on bin lira falan iPhone on iki, on bir falan olması lazım ya mantıken.
şu an on beş bin olan telefon da var burada.
Şimdi düşünsene asgari ücretin beş katı. Burada asgari ücret hani yıl ayda iki bin beş yüz dolar. iPhone on iki bin iki yüz dolar. Yani yarım aylık on beş günlük gelirini alabiliyorsun. Taksit alırsan yirmi otuz dolar, yirmi otuz liraya veriyorlar yani. Türkiye'de hala bir şeyi var. Yani herkes iPhone sahibi olamıyor. En azından bugünlerde olamıyor gibi geliyor bana. Hatta sana şöyle bir örnek vereyim. Ben üniversitede ders veriyorum. otuz tane öğrenci var. Yani otuzunun birden iPhone'u var.
Bu arada fiyatlara baktım.
Ee,
Normal iPhone on iki on bin lira, iPhone on iki Pro on beş bin lira.
İşte dedim ya Türkiye'de hani iPhone sahibi olmak bir gerçekten refah <laughs> seviyesine sahip olmayı gerektiriyor.
Hocam Türkiye'de şu an bırak iPhone yani bir araba alman için iki yüz bini ayırman gerekiyor. Bir ev ayırman için alman için bir milyon ayırman gerekiyor. Türkiye'de bir şey sahibi olmak bir refah.
Ya valla insanlar ana babalarına dua etsinler. Ev falan veriyorsa anne babaları yani olağanüstü bir şey vermiş oluyor şu anda. Eskiden olduğundan çok farklı.
Kesinlikle.
Dolayısıyla şey biraz elitist yani her taraftan giremiyorsun.
O zaman
Sorunun cevabını Android'leri varsa ama sonunda açacaklar bunu biraz da test gibi böyle biraz.
iPhone'u olmayan giremez.
Çünkü uygulamalar çöküyor ya. Hani şunu duymak hoşumuza gitmiyor.
Hı hı.
Twitter çöktü, WhatsApp çöktü. E şimdi Clubhouse bu gece çöktü deseler hoşumuza gitmez yani eğer orada bir şeyler yapmaya çalışıyorsan.
Evet.
O da altyapıyı, ihtiyaçları vesaire onları da kurguluyorlar. Yani sonunda Çok değil bence. Belki yaza kadar Android'i açarlar büyük ihtimalle.
Ücretsiz mi bu? Mi?
Bedava. Sadece şu var, yine bu elitist kulübün özelliği davet alman gerekiyor. Yani içeriden birisi seni davet ediyor.
Uygulamanın da bir yerden para kazanması gerekiyor.
Uygulama çok para kazanacak. Yani ben kısa bir liste yaptım bunlar nasıl para kazanacak diye. Sınırsız para kazanma imkanları var. Yani bugün yapmayacaklar ama tahmin ediyorum uygulamanın kurucularına bugün Mark Zuckerberg işte dünyanın en zengin yatırımcılarından biri olarak gitse dese ki kardeş ben sana elli milyar dolar veriyorum, ver bunu bana, kesin vermezler.
Hı.
elli milyar dolara bile. Çünkü şu ana kadar ki tüm uygulamalardan çok daha bağımlılık yapıcı bir özelliği var.
Söylüyor mu hocam sana?
Parça ne?
Mesela bu odada şu an atıyorum şu konu konuşuluyor. Bu odada bu konu konuşuluyor. Konuya göre oda seçebiliyor musun?
Zaten başlangıçta şey yapıyorsun. Ben benim ilgi alanlarım bunlar diyorsun. O sana o ilgi alanlarında konuşma oldukça hemen bildiriyor.
O zaman bu dil öğrenmek için de muhteşem bir uygulama. Bir dil öğrenmek istiyorsun.
Çoktan başlamışlar yani.
Hı.
Dünya kadar dil grupları var. İngilizce, Fransızca, Japonca, İspanyolca ve her ülkede. Bunun bize şöyle birkaç katkısı da olacak. Birincisi bu durmadan konuşturuyor ve insanlara hitap etmen gerekiyor ya. Eğer özgüveni düşük olan insanlar falan varsa hani E, seni de görmüyorlar. Hani bir anlamda o da bir avantaj.
Hı.
Konuşmayı öğrenmek için iyi bir fırsat. Hele oda falan açıyorsan içerik geliştirmen gerekiyor. Yani ne diyeceksin? Bir planlama yapman gerekiyor. O da kişisel gelişim için başka süper bir fırsat.
Evet.
Bir de boş insanlarla dolu insanlar hemen ayrışıyorlar. Mesela Instagram öyle değil. Adamın kıyafetine bakıyorsun, görüntüsüne bakıyorsun, adam <laughs> zannediyorsun. Gerçek hayatta Instagram fenomeniyle yan yana gelirsen aman tanrım ben bundan kaçayım diyorsun. Çünkü şey boş. İkinci şey de şu olacak. Boşluk ya da doluluk sabit bir durum değil. Yani boş olan bir insan araştırıp öğrenip dolu hale gelebilir. Dolu bir insan da eğer kendini yenilemiyorsa o da boşalabilir. O açıdan baktığında şey, yani Clubhouse insanların hani farklı zamanlardaki doluluklarını, boşluklarını da gösterecek diye düşünüyorum. Bir de şu da hani Facebook'tan evlenenler oldu ya, geçmişte çok hala da vardır.
Evet.
Ya ben eminim ki Clubhouse'tan evlenen ve uzun süre birlikte olan çok insan görürüz.
Clubhouse'dan öyle.
Sebebi de ne? Çünkü bunlar konuşuyorlar. Yani evlendiğin zaman aslında birisiyle konuşmak üzere evleniyorsun. Bakmak için değil.
Sesine aşık oldum.
<laughs>
O yüzden buluşmak istedim. <laughs> Ama bunu görmek istemiyordum.
Muhabbetine, muhabbetine aşık oldum.
<laughs>
Clubhouse'un ana sorunlarından biri addiction demiştim. Bağımlılık. Biz de bu programa bir nokta koymalıyız bir noktada diyorum.
Kesinlikle hocam.
Clubhouse'dakilere örnek olalım. Susmayı da bilmek lazım.
Teşekkür ederim hocam. Haftaya görüşmek üzere başka bir konuda.
Görüşmek üzere.
<laughs>